Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bosporus CNR Yat Fuarı'ndayım. Westhan adlı firmadayız. Bakalım neler var. Bu güzelliği sizlerle tanıtmak istiyorum. Bu kapalı kabin olarak geçiyor. Yardımcı olabilir misiniz?
Hoş geldin.
En boy ve fiyat olarak. Hoş buldum bu arada. Westhan nerenin yapımı?
İzmir, Seferihisar.
İzmir. O çok güzel. İzmir'den bayağı bir üretici firmamız var.
Doğru.
Boyut nedir acaba?
8.50, genişliği de 3.25.
850'ye 325. Bu markanın 350 V8 makinesini kullanıyoruz.
Doğru.
Daha performanslı galiba.
Kesinlikle.
Burada bir denize iniş çıkış merdiveni var.
Doğru.
Gizli. Şöyle göstereyim. Bakayım gösterebilecek miyim? Evet. Bu şekilde. Dinlengeç bayağı büyük.
Büyük.
Şu şekilde. Yani birer şezlong atılıp oturulabilir. Hani istenildiği takdirde.
Oturabilirsiniz. Çok rahat. Çok rahat.
Burada neler var? Şurada kapaklar falan var.
Duş alabiliyorsunuz. Duş.
Duş başlıkları var. Sahil giriş, yakıt deposu, atık su tankı galiba. Normal su. Bakayım. Diğer, yani iki tane su girişi var galiba. Yakıt deposu. Ama böyle aşağıda demek ki. Havuzluğa gelelim. Güzel bir havuzluk karşılıyor bizi.
Oynayabiliyor masalarımız. Kapatıp açabiliyorsunuz.
Ha, bu kısımlar kapatılıyor. Tamam şu şekilde. Değil mi?
Evet.
Evet. Çok çok güzel. Böyle bir giriş. Sen içeri girebilirsin. Mikrofon var. Çekimdeyiz. Heh. Yaşam alanının girişinde çok güzel bir halı karşılıyor. Halı falan çok güzel. Ya bunlar esasında detay ama yani gayet güzel. Şöyle yumuşak yumuşak basmak varken.
Kesinlikle.
Normal evyemiz. Ondan sonra buzdolabımız burada.
Arka tarafta dondurucumuz var.
Dondurucu ha şurada.
Evet.
Nasıl randımanlı bu dondurucular?
Fazlasıyla.
Değil mi?
Çünkü yani buz tarzı şeyleri orada zaten. Ya da sebzelerimizi.
Sebzeleri. Tamam. Burada normal dolaplarımız galiba.
Evet, orası kapalı şu an.
Kilitli mi bunlar böyle? Ha, şu şekilde mi yoksa açamadım. Sıkışık mı yoksa mıknatıs kuvvetli mi? Oo. Evet, burası alanlarımız.
Burada bir kontrol panelimiz var. Bu neyin paneli? Renkli.
Evet, ya içeriye ayarlıyorsunuz işte. Dışarıda ışıklar falan var. Burayı açabiliyorsunuz.
Anladım. Bot şartel falan oraya koymuş.
Aynı şekilde bu masamız da oynuyor. Burası yatak haline geliyor.
Ha, yatak oluyor değil mi? Böyle sıfırlanaraktan.
Evet.
Evet. Tavanı alabilirsin. Güzel bir cam tavan yapılmış boydan boya. Bayağı ölçekli. Buna isteğe bağlı bir jaluzi falan konuyor mu? Hani güneş gelmesin diye.
Konuluyor tabii ki. Yan taraftaki yatımızda da kapalı modelimiz var zaten.
Kapalı.
Aynen.
Evet. Şu alanı gösterelim. Yani kaptan köşkü bayağı rahat. Her şey elimizin altında. Baş pervanesi var. Evet, aşağı inebiliriz. Burada kapı yok galiba.
Kapı yok. Yani kapı olsa çok alan çok daralır.
<laughs> Alan daralır. Tamam. Ha, kıçaltı kamerası varmış burada.
Yani aynen küçük çocuk için ya da hani depolama alanı olarak kullanabilirsiniz.
Bayağı da rahat. Yani.
Ben denedim, ben size sığdım yani.
<laughs> Lumbozlar var. Burası panel. Her şey yerinde yani. Lumbozlar bu şekilde. Lumbozların sineklikleri falan da var. Bak, bak çok iyi. En azından sinek falan girmez. İki lumboz. Ha, iki lumboz konmuş. Hiç'e gerek yok zaten. Evet. Burada da saklama alanı var galiba.
Evet.
İskele tarafında. Bu güzelliğin fiyatı nedir?
Bu şekilde bu motorla 115 bin euro KDV'de dahil bu fiyata.
115 bin euro. KDV de dahil.
Evet.
Yani.
250 beygirli aldığınızda da 104 bin euro oluyor.
Motor fiyatı bayağı fark ettiriyor değil mi?
Tabii. Motor zaten bu motor 38 bin euro.
Oo.
Bu arada bu masa mesela elektrikli.
Ah.
Düğmeye basıyorsunuz, iniyor, kalkıyor.
Görebilir miyiz biraz sonra?
Tabii.
He? Şu aşağıda detay çekimi yaptıktan sonra.
Buradan Batuhan Bey biliyor da ben onu nasıl oluyor.
Buradakiler ne?
Bu klima.
Ha, klima. Ha, o çok iyi.
Aha, ısınma şey.
Ha, klima da var yani.
Evet. O klima opsiyonel ama.
O iyi. Opsiyonel.
Evet. Opsiyonel olan sadece klima, baş pervane, bir de branda var opsiyonel.
Standart donanımda ne var?
Onun dışında her şey var onun içinde.
Opsiyonel. Her şey.
Evet.
Webasto var mı?
Var.
İyi.
Evet, provaya geçelim. Yani yürüme alanı da bayağı geniş bırakmışsınız. Çok güzel olmuş. Ve bir de işin en güzel kısmı yerli oluşu. İki tane güneş paneli var galiba.
Evet, o fiyatı da dahil. Standart Evet.
Ha, o da fiyata dahil. Çok çok iyi. Çok iyi. Merhabalar. Şöyle oturalım hocam. Yani güneş geniş bir alan bırakılmış. Ha, buraya da masa geliyor.
Masa iniyor, yine yatak olabiliyor.
He, bu da hidrolik galiba.
Elektrikli değil, bu manuel.
Ha, manuel mi?
Aha.
Ha. Ama iniş mekaniği görmedim de. Sanki bu da.
Onu yapmamışlar, sökmüşler.
He, sökülmüş.
Masa vardı bu burada.
Aa, anladım.
Sonra kaldırmışlar.
Böyle ters açılı cam kullanılıyor. Yani şöyle ters açılı.
Hı hı.
Daha mı randımanlı acaba? Yani tasarımınız ilgimizi çekti de.
Yani daha rahat oluyor. Yani firma sahibi öyle söyledi ama
He. Burada iki, yani 3-5 kişi, 6 kişi çok rahatlıkla oturabilir.
daha çok rahat.
Değil mi? Üste güneşlenme alanı olabiliyor mu?
Yani isteğe bağlı.
İsteğe bağlı. He, yani
Ama bir kişiyi kaldırır. Yani daha fazla bilmiyorum.
bir kişi. Yani şu an bir kişi.
Yani şu an yani çıkabilirsiniz, bir şey olmaz ama hani öyle bir şey düşünmedik.
Evet. Hı, hani şimdi müşteri isterse diye.
Bizim tarzı yatlar sonra çıkacak. Yani 10 metre ve 10,5 metre falan çıkacak.
Ha, hazırlık var yani. O iyi.
Aynen, hazırlık var.
Hayırlısı olsun o zaman. İzmir'e zaten geleceğiz. Size de uğrarız. Ziyaretinize geliriz. Fabrikayı bir ziyaret ederiz. Başka burada göstereceğimiz bir şey. Sen bir detay al istersen. Bakayım bir ne kadar zaman oldu. Evet, bir detay şöyle al. Yani esasında ince ince işçilikler var ya. Şu cam bile yani bayağı bir detay. Ve tekneye bir derinlik vermiş yani. Bir hacim kazan. Boğuk değil yani. İçeri girdiğiniz zaman hani bir kasvet basar ya. Bunda o yok.
İşte o konuda o yüzden evet ama bazı insanlar için diyor ki hani yazın güneş hani girdiğinde çok sıcak olur falan diyor. Dedim sizin isteğinize bağlı, kapatabiliriz de cam da yapabiliriz.
Tabii tabii. Yani bu kesip kesmemek sizin elinizde. Jaluzi koyarsın gene kesersin yani.
Ben açıkçası cam seçerim mesela. Ben de şey sevmem yani.
Ben olsam sunroof'u yaptırırım. Hani farkını veririm, sunroof olsun derim.
Sunroof, aa evet, o da mantıklı.
Geçelim böyle.
Bu Kaptan Köşkü'nün hemen yan tarafına cam koymuşlar. Açılır cam. Ve bunlar gerçek tik galiba.
Gerçeklik, evet.
Ya ben bu suni tiklere karşıyım. Kedi tırmalıyor, martılar yiyor falan.
Evet.
Hiç olmazsa gagalıyorlar. Bunlar şey firarları galiba. Isıtıcı, Webasto firarları.
Evet. Webasto.
Vallahi ben bu havuzlar falan, şuraları falan çok güzel ya. Çok rahat. Westhan İzmir.
Yani burada bile yer var yani, sandalye koyup oturabilirsiniz.
Peki takipçilerimiz sizi nasıl bulacaklar?
Nasıl bulabilir?
Nasıl bulabilirler?
Instagram'da var.
Instagram'da Westhan olarak mı bulacaklar?
Evet, Westhan olarak.
Ne yapıyoruz? Instagram'dan Westhan olarak bakıyorsunuz. İzmir menşeli firma.
Bulamışlar.
Direkt üretici. Ve geniş yani hani kaç kişi öngörüyorsunuz? Hani kaç kişilik bir aile?
Yani şimdi kişiye göre değişir. 2-3 kişi rahat sığar yani. 4 kişi.
2-3 kişi yani çok rahatlıkla bir süreçte bir herhangi bir koya gidip konaklayabilirsin.
Evet, uyuyabilirler. Aynen. Yoksa mesela misafir geldiğinde de daha fazla kişi kalabilir. Hani şey, anlık olarak.
Tabii tabii. Ya zaten hani yaz olduğu için
Aynen, burada birisi oturur, orada birisi.
tabii. Zaten İzmir taraflarında bizim burası gibi, İstanbul gibi sabaha karşı kırağı olmuyor yani.
Evet.
Her şey ıslanıyor.
Evet.
Böyle bir misafirim vardı, dedim ıslanırsın, olsun dedi.
Çok sıcak oluyor.
<laughs> Sabah ıslak kalktı. Burada şey aydınlatmalarınız var. Alt. İki tane marin kolon var burada. İçeride var mı?
İçeride de var.
Tamam. Ya unuttuğumuz şeyler esasında. Seyir fenerleri falan her şey tam zaten. Vallahi güzel. Yani bu makine falan çılgın bir şey.
Ya aynı zaten tekne şu an de var.
Evet, evet. Çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Like like diyorum. Görüşmek üzere.